Zengin bir Arap emiri birçok kez evlendiği halde bir çocuk sahibi olamamıştır. Tanrı'ya bir çocuk vermesi için yalvarır. Sonunda bir oğlu olur. Herkes sevinçlidir. Çocuğa Kays adını koyarlar. Kays zamanla büyür. 10 yaşına basar. Okula gönderilir. Kays okulda Leyla ile karşılaşır, birbirlerini severler. Birlikte ders okurlar, hep birlikte bulunurlar. Fakat aşkları gizli kalmaz. Çevreye yayılır. Sonunda dedikodu Leyla'nın annesinin kulağına kadar gider. Kadın kızını azarlar, öğütler verir. Leyla inkar yolunu seçerse de bir süre sonra kızı okuldan alırlar. Kays, Leyla'yı okulda bulamayınca ağlayıp inler, felekten yakınır. Okulu bırakarak başıboş dolaşmaya başlar ve sonunda çöllere düşer. O günden sonra adı Kays iken Mecnun olur. Bir gün arkadaşları Mecnun'u biraz gezdirip eğlendirmek için kıra çıkarırlar. Burada Leyla ile karşılaşırlar. Her ikisi de düşüp bayılırlar. Kızlar Leyla'yı ayıltıp evine götürürler. Mecnun'un da ağlayarak ve şiirler söyleyerek çöle döner. Babası oğlunun bu durumuna üzülür. Onu çölde bir köşede bulur. Öğütlerde bulunur, eve dönmesini ister. Leyla bizdedir diye kandırarak eve getirir. Evde de öğütlerini tekrarlar. Hangi kızı beğenirse alacağını söyler. Ama Mecnun'un gözü Leyla'dan başka kimseyi görmez. Mecnun tekrar çöle döner. Çaresiz kalan Mecnun babası, kabilenin büyüklerini toplayıp Leyla'yı babasından istemeye gider. Leyla'nın babası, Kays'ın deliliği bırakıp akıllanması halinde kızını vereceğini söyler. Mecnun'un babası, doktorların yardımıyla Mecnun'u iyileştirmeye çalışır. Onu Kabe'ye götürür. Ama Mecnun, derdinin artması için Allah'a yalvarır. Babası ondan umudu keser. Mecnun çöllere döner. Avcıların elinden kurtardığı ceylanla arkadaşlık yapar. Kuşlar Mecnun'un başına yuva yapar. Leyla da aşk ateşinde yanmaktadır. Rahatça ağlamak için bir yerini yaralar.
Kızının acıklı durumundan dolayı babası, kızını İbn Selam'a vermeyi kararlaştırır. Arap emirleri arasında kahramanlığıyla tanınan Nevfel, Mecnun'un şiirlerini okur. Acıklı hikayesini öğrenir, ona açır. Onu bu dertten kurtarmaya karar verir. Nevfel, Leyla'nın babasına bir mektup yazarak kızını Mecnun'a vermesini söyler. Leyla'nın babası bunu reddeder. Sonra savaşmaya başlarlar. Mecnun, Leyla'nın askerlerinin savaşı kaybetmemesi için dua eder. Bu nedenle Nevfel bir türlü kazanamaz. Nevfel savaşı kazanırsa Leyla'nın adını anmayacağını yemin ederek savaşa girer ve kazanır. Leyla'yı istemekten vazgeçer. İbn Selam büyük hazırlık yaparak Leyla'yı alır ancak Leyla onun yanına yaklaştırmaz. Mecnun'un dostlarından Zeyd adında bir genç Zeynep'e aşıktır. Bu nedenle Mecnun'la iyi anlaşır. Leyla'nın evlilik haberini Mecnun'a Zeyd verir. Mecnun Leyla'ya bir sitem mektubu yazıp Zeyd ile gönderir. Zeyd doktor kılığında Leyla'ya mektubu getirir. Leyla zorla evlendirildiğini, sitemler ederek derdine dert katmamasını söyler. Mecnun bu habere sevinir. Mecnun'un babası Leyla'nın babasının oğlunu öldürmek için çöle adamlar gönderdiğini öğrenince çöle gider. Babası konuşurken Mecnun bu sırada titrer ve yeninden kan boşanır. Mecnun şaşırıp kalan babasına bu anda Leyla'nın kolundan kan alındığını, artık iki bedende bir ruh halinde olduklarını söyleyerek durumu açıklar. Mecnun'un ileri bir mertebeye vardığını anlayan babası, oğluna vasiyetlerini yaparak evine döner. Az sonra da ölür. Zeyd, Mecnun ile Leyla arasında mektuplar götürüp getirir. Mecnun, bir mektubunda kavuşmalarına engel olarak gördüğü İbn Selam'a beddualar eder. Mecnun'un böyle canı gönülden ettiği bedduaların etkisiyle İbn Selam hastalanıp ölür. Mecnun buna sevinecek yerde rakibinin ölümüne ağlamaya başlar. Çünkü o da kendisi gibi aşıktır ve aşk yolunda kendini kurban etmiştir. Kocasının ölümü üzerine Leyla babasının evine döner. Onun ölümünü bahane edip durmadan ağlayıp inler. Bu hale dayanamayan ve kızının dillere düştüğünü gören babası, kabilesini alarak başka bir yere göç etmeye karar verir.
Leyla'nın devesi çölde kaybolur. Yol sorduğu adam adının Mecnun olduğunu söyleyince adama çıkışır. Mecnun hikayesini anlatınca Leyla onu tanır, perişan durumuna üzülür. Daha önce tanımadığı için de özür diler. Leyla kendisini tanıtır. Ben Leyla'yım der ve onun ilgisizliğinden yakınır. Mecnun da Leyla'yı tanır. Ama artık onu maddesiyle değil ruhuyla sevmektedir. Gözünde maddenin önemi yoktur. Artık ikilik ortadan kalkmıştır. Leyla, Mecnun'un kemal derecesine eriştiğini anlar ve bu arada kendisini aramaya gelen adamlarla birlikte gider. Leyla, Mecnun'un umudu kesmiştir. Dosta kavuşmak imkansızdır. Hayatının bir yük olduğunu düşünür ve ölümü için Tanrı'ya yalvarır. Dileği yerine gelir, yataklara düşer. Annesine vasiyetini yapar ve ölür. Mecnun, Leyla'nın ölümünü Zeyd'den öğrenir. Gidip mezarını kucaklayarak ağlayıp inler ve kabri kucaklayarak ölür. Onu böylece Leyla'nın mezarına gömerler. Zeyd bir gün kabre dayanmış uyurken Leyla ile Mecnun'u cennette görür. Rüyasını halka anlatır ve o günden sonra iki sevgilinin mezarı evliya türbesi gibi ziyaret edilmeye başlar.